Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Katledici Pro arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi 11.000 kupa oldum arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Bugün bu mega kutuyu açacağız. Bu arada size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Dün 3 tane büyük kutu biriktirdim. Ve bir tanesinden Byron çıktı arkadaşlar. İlk kutudan Byron çıktı. Şimdi bir şey çıkmayabilir arkadaşlar. Oranın bu arada size göstermek istiyorum. Çok şaşıracaksınız oranıma. Oranıma çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Efsanevi oranına iyi bakın. 200 arkadaşlar, 200. 200 oran var. Bugün Mega'dan aksesuar ya da karakter beklemiyorum ama yıldız gücü aksesuar falan filan olabilir. Spike'ın gübreli var arkadaşlar. Onur benim profilime bakacakmış açarken. Bakınca gözüküyor çünkü. Arkadaşlar bu arada en sevdiğim rakam olarak karakterim var. 31. Yeah. Benim en sevdiğim rakamlar 31 ve 175'tir arkadaşlar. Bunu ileride ünlü olduğumda sorarlarsa eğer onları açıklarsınız. Şimdi arkadaşlarımı göstereyim şöyle. Mr. Prowler gururumuz. 21.000 kupa almış. 22.000 yapacağız arkadaşlar onu. Sinsege, o da gururumuz. Benden daha önce başlamadı ama beni geçti. Of. Eski hesabıma yaklaşmışım arkadaşlar. Eski hesabım da 31 karakterdi. Ama eski hesabımı daha çok seviyordum. BB Max'tı. Sonra gizemli iki tane vardı. Destanslarım fulldü. Search efsane weekend çıkmıştı. Önceki kanalımda var. Arkadaşlar bu da benim bir hesabımdı. Bunu da çok seviyordum. Bunda 4 gizemli vardı arkadaşlar. Bakın 1 Max, Sprout, Genie, Mortis. Bu hesap çok ballı bir hesaptı arkadaşlar. Bunu hesabı kaybetseydim çekilişte birinize verecektim ama. Bu da Ozan. Bu da gururumuz arkadaşlar. Bizim mahalle diye bir kulüpte. Bu kulübe gelmeyin arkadaşlar. Bizim kulübe gelin siz. Ozan'ın da karakterlerini göstereyim şöyle. Tek güzel olarak Colette var. Colette'de de 7 seviye yapmış maşallah. Bu da Caner Gamer Pro benim şu anki hesabım.
Maçtan çıktım.
Katledici Pro'da şey.
Açarsa bakacağım.
Tamam arkadaşlar, onun maçtan çıkmış. Ben onların maçtan çıkmasını bekliyordum. Şimdi
Aç. 32 yazarsa.
açtım. Açtım.
Tamam. Bakıyorum.
31. Bakıyorum bir daha. Bir şey vermedi.
Bir şey vermemiş arkadaşlar. Bakalım 6 mı yazdı? 6 yazdı arkadaşlar. Aksesuar mı? Yıldız gücü mü? Yorumlara bekliyorum. Şu anda videoyu durdurun. Yorumlara yazın bakalım. Hadi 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 hadi. Bekliyorum bekliyorum bekliyorum.
Büyük ihtimalle bunun ya da Rico'nun koltuğu falan çıkar.
Evet arkadaşlar.
Bekle. Senin bütün aksesuarların gübrede çıkacak.
Neden?
Gübrede çıkacak.
Nereden bileyim?
Bakacağım.
Tera'nın ikinci aksesuarı çıkacak bence. Arkadaşlar şu anda yorumlara yazmışsınızdır. Bence Tera'nın ikinci aksesuarı çıkacak.
Tara 7 seviye mesela.
Evet.
Hadi bakayım. Oo.
Arkadaşlar hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bas. Doğru bildim be. Arkadaşlar ben doğru bildim. Siz bakalım ne şey yaptınız. Tera'nın ikinci aksesuarı çıktı. Bu aksesuarı seviyor muyum? Hayır.
Hangisi? Çalıları göstermiyor.
Ha, 3 tane.
3 tane arkadaş çağıran. Hı.
Ben de öbürkü vardı. Arkadaşlar şöyle hesabımızda da seviye yaparsak eğer. Seviye yaparsak.
Aa, 3 gün sonra kupa girecekmiş.
Colt'un 2 tanesi var. Tera'nın 2 tanesi var. Rico'nun zaten bir tane. Bull'un 2 tanesi var. Brock'un 2 tanesi var. Daryl'ın 2 tanesi var. Barley'in 2 tanesi var. Dynamike'ın bir tanesi var. Rosa 7 seviye değil. Byron çıktı arkadaşlar. 500'lük şey vardı burada. Gittim onu Byron'a verdim. Şu 500'lük.
Evet, keşke vermeseydim.
Arkadaşlar 6 seviye 3000 kupa ya. Her karakter tek atıyor. Oynayamıyorum.
3000 kupa değil, 3000 canı var.
3000 kupa mı dedim?
Evet.
Canavar arkadaşlar.
<laughs>
Altın biriktiriyorum. 25.000 yapıp altın bir tane kostüm alacağım arkadaşlar. Gümüş almak istemiyorum. Gümüş güzel değil. Mortis çıkarsa eğer Mortis alacağım arkadaşlar. Şöyle kulübümüzde gösterelim, gelebilirsiniz. 5000 kupa olmanız lazım. Kulüp etiketi, eğer ismini bulamazsınız kulüp etiketini kopyalayıp yapabilirsiniz. Aile dostu 5000 kupa olmanız lazım. Bunlar nasıl geldi derseniz 5000 kupa altı insanlar. Daha önce 5000 değildi. Hasan 5000'e kaldırdı arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bayağı şey var.
Peki ben 19.000 kupa olunca onun videosu gelecek mi?
Gelecek. Arkadaşlar bakın 19.000 kupa olacakmışım. Hasan 22.000 kupa oldu mu? Hasan da çeker arkadaşlar. Hasan'a inşallah bir şey çıkar. Bana çıkmadı.
Ben 19.000 kupa olunca mı çekeceğim?
Hı hı.
Şimdi Hasan'a bir şey çıkar inşallah. Ne diyeyim arkadaşlar, yani bana çıkmıyor. Başkalarına çıksın isterim ben yani. Size de çıksın. Bana çıkmıyor. Bana çıkan çıktı işte. Efsanevi olsa iyiydi. Ama bu oranla da yani efsanevi bekleyemezsiniz arkadaşlar şu oranla. Şu orana bakar mısınız? Bir 200 200. Bu 200 oranla bir efsanevi çıkarsa arkadaşlar bu hesabı direkt birine veriyorum. Anladınız mı? Bu 200 oranla çıkarsa ama daha fazla olursa eğer yani o zaman vermem. Sohbet ede ede 6 dakikaya gelmişiz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Siz de böyle kupa kasarak video çekmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Kupa kasınca, mega kutu açınca çok güzel oluyor vallahi arkadaşlar. Brawl Pass'i bitirdim. İkinci Brawl Pass arkadaşlar. Kesinlikle net Brawl Pass alıyorum arkadaşlar. Sezonla girince 11.000'den düşeceğim ama ben Byron'la kasarım. Çünkü görmüş olduğunuz gibi şu Spike olan beyefendiye kupa düşecek. Evet, bir de Daryl'a 4 kupa düşebilir. Çünkü şey böyleydi arkadaşlar hesabımda falan filan. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.